Sevgililer Günü'nde ona olan aşkınızı bir tıkla yerinizden kalkmadan ifade edin.
Yerinizden kalkmadan. Tabii canım, zahmet olur. Ay içim dışım sevgililer günü oldu be.
Aman erkeklere eziyet, başka bir şey değil. Yarın evdeyiz değil mi?
Tabii evdeyiz Yaşar, ya nerede olacağız?
Oh iyi iyi. Sakın öyle restoran işi falan çıkartma. Ben maç seyredeceğim.
Yaşar, bir akşam da Şenur ablaları çağırmak lazım. Kapıdan yolladık ya.
Üf, aman. Bakarız. Ama düşününce Şenur abla da bir yönden çok şanslı. <laughs> Hayatında kimse yok. Sevgililer gününden uğraşmayacak. <laughs>
E biz de uğraşmayacağız Yaşar. Şahsen sevgililer gününü gülünç ve acınası buluyorum.
Yani o kadar da değil de.
Yani kapitalizmin dayatması ve çok yavan. Seviyorsan sevgini senede bir gün değil, her an yaşamalısın.
Ama ne bileyim, çalışan insan için her an yaşamak, günde sekiz saat mesai, trafiği de koy üstüne.
Hayır, ben ilişkimi herkes gibi ve herkesle aynı gün kutlamak zorunda mıyım?
Ama ne bileyim, bazı şeyler adet olmuş artık. Böyle çoluksuz çocuksuz, televizyonsuz, baş başa, birbirinin gözüne bakma fırsatı bazı insanlar için.
İyi akşamlar efendim. Ben yarın akşamki rezervasyonumu kontrol etmek istemiştim. Özpamuk diye iki kişi. Nasıl? Özpamuk ismiyle iki masa mı ayrıltılmış? Öteki kimmiş? Ya sen kimsin? Ya masada senin ne işin var?
Yahu tesadüfen yan masayı ayırdılarsa benim suçum ne?
Dele kulak seni. Sakın oğlum olduğunu çaktırma, beni rezil etme. Vallahi hadise çıkartırım.
Anne bana ne senin muhabbetinden ya? Biz karımla aşkımızı yaşayacağız o gece ya. Ayrıca niye bu kadar endişe ettin ya? Hayırdır? Ne oldu? Gece gece ne konuşacaksın acaba el alemin adamıyla?
Sen benim namus bekçim misin? Terbiyesiz! Sen de kendine bak!
Niye dönüp kendisine bakıyor? Sen ne çeviriyorsun Cengiz?
Kız sen de kocana atarlanacağına önce eskiden çektirdiğin fotoğrafları bir hatırla.
Ben göz çapkınıyım ya. Göz çapkını, göz.
Benim de fiziğim gösterişli ve o zamanlar dergi kapakları öyleydi efendim.
Ha.
Ben çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun? Kimle çıkıyorsun oğlum Melike evde bu gece?
Oğlum aynı anda iki kız mı yine be? Yine mi ayrı kızlar? Zampara oğlum, zampara!
Serseri! Ne saygı kaldı ne töre!
Lan ya bütün aile ahlaksızlık batağında be! Pompei'nin son günlerini yaşıyoruz sanki.
Bütün günü birlik ilişkilerimi peyderpey bitirip yarın Melike ile seviyeli bir aşka başlayacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir anda çok üstüne gittik. Çocuğa bir şey oldu. Peyderpey falan diyor heyecandan. Yapmayın kız, bir sakin. Oğlum sakin ol. Oğlum bir şey yok.
Ne bu duman? Kaynak kazanım kaynak durumlar mı dönüyor yine bu evde? Ne oluyor?
Ne kazanı oğlum ya?
Çörek otu yakılmış. Kumsal cadısın buradaydı yine.
Hastaydım da dedi nazar çıksın diyerekten yani.
Anne, bak bu nursuz yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Bütün işlerim ters gitti. Evde muskaydı bilmem neydi. Ya dolar stokladıydım, dolar düştü ya.
Kumsaldan ötürü diyor ne?
Yani makroekonomik etkenlerden de olabilir ama bence bu düz tabanda payı var. Baksana yıldızlara gittik, kapıdan döndük ya.
Ne yapalım oğlum, kısmet olmadı.
Neyse, bu hafta yine bizi bekliyorlarmış sağ olsunlar.
Ne?
Ha, Melike gelip söyledi. Sağ olsun ya, çok iyi kız. O kadar mutlu oldum ki neredeyse omzumu alıp zafer turu atacaktım ha.
Ha Melike. He.
İnşallah bu sefer olacak. Üzerimizde kem gözü olanın gözü çıksın anne.
Puh!
Gel gel. Gel. Oh.
Sinemaya gidecektik.
Yok ya, istemedim şimdi. Ben çok sevmiyorum öyle işte komedi, aksiyon falan türleri. Ama bir tane belgesel var. Bütün filmleri döver.
Ya. E, bilet aldık mı?
Yo, internette var, telefondan seyredeceğiz.
Burada. E şey, e, A V M kapalı o zaman. Yani hani bir tek sinema açık. Kafe de kapalı.
Ben daha çok seviyorum böyle sakin. Su var.
Hmm. Konusu ne? Uzaylılar falan mı?
Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda Polonyalı bir ailenin dramı. Üç saat.
Ve telefondan seyredeceğiz.
Zaten siyah beyaz, çok bir şey belli olmuyor.
Ablacığım bugün şirkete gitmeyecek misin?
Aman. Gitmesem şirket mi batacak sanki? Ha. Gidince mucize yaratmıyorum ki. Boş ver.
Fidan abla, dördüncü poğaçan.
Ay sen mi yiyecektin? Pardon ya, affedersin. Ah.
Yok, ondan demiyorum ben. Sürekli kalori sayıyordun, bir şey yemiyordun. Formum da formum diye bizi yiyordun. Hani...
<laughs> Sanki güzellik kraliçesiyim. <laughs> Ne fark edecekse. Çayım mı bitti? Ha? Ben yeni çay getireyim sana. Ver.
Yok abla, ne yaptın? Ee, Sedef abla yok mu?
Ay onu çağırmayalım şimdi. E, ayıp. Kadın merdiven çıkınca suratını sallandırıyor.
Ablacığım kadının tek işi bu zaten. Mutfaktan buraya servis.
Ay, evet ona minnettarım gerçekten. Ama yani ne bileyim öyle yine sert sert bakacak filan. Yok ben hallederim. Ver Gündüz. Ver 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 ver. Heh. Hemen getiriyorum. Heh, şu boşları da alayım hatta. <laughs> Elime mi yapışır değil mi? Şunu alayım. Orada da var. Ay. Oo. Çok bulaşık çıkarmışız. Mutfaktakiler laf etmez inşallah.
Ee, bu egoyu biraz fazla kırmış olabilir misin Harry?
Zamanla oturur o, kıvamını bulur.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.